Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu kanalımızda bisiklet sürmeyi öğreteceğim. Yani seyrettireceğim.
Göstereceğim.
Şu sulardan geçmeyin hızlı, yoksa üstünüze çamur bulaşır.
Başka bir şey söyleyecek misin arkadaşlarına? Bisiklet sürmek nasıl?
Arkadaşlar bunu öğrenmesi biraz kolay. Çünkü neden? Yaptırıyorlar. Babam hediye olarak alabiliyor bazen. Ama bana babam öyle aldı. Hediye yapıp. Sonra orada verince ben ya da dur başka bir şey söyleyeyim.
Yakına geldiğinde söyle.
Böyle onunla koşturup ayağınızı bırakıyorsunuz. Dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Sonra başlamayı ve durmayı öğreniyoruz.
Denge bisikletiyle mi?
Başlamada böyle pedala ayarlıyorsunuz. Oradaki bisikletin çizgisine kadar şu ortadaki. Ondan sonra ayağınızı atıyorsunuz yine. Diğer ayağınız yerde oluyor. Sonra biraz ayakta gidip oturup diğer ayağınızı da buluyorsunuz. Ve sonra bitiyor.
Hadi durmayı da öğret.
Durma
Bana doğru gel, dur burada.
böyle biraz böyle gidiyorsunuz. Frene basıyorsunuz.
Hadi bana doğru gel, dur da görsünler.
Şöyle bakın. Bakın arkadaşlar. Frenle elimi tuttum. Ayağımı bıraktım. Hop. Hareketlerimi de göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Başlıyorum.
Pedalı ayarlıyoruz. Ve başladık.
Bak.
Ama önce denge bisikletiyle mi öğreniyorsun?
Evet, denge bisikletiyle, yoksa öğrenemeyiz. Bir ayakta gitmem var. Bir de elimi bırakıp bir de şey yapabiliyorum. Ayaklarımı bırakıp sürebiliyorum.
Ve sonra ne yapabiliyorum? Ayaktayken ne yapabiliyordum? Baba.
Sürebiliyorsun.
Ayaktayken sürüyorum ama hızlı da yavaş da normalde sürebiliyorum istediğim zaman. Ben tek ayağı kaldırarak sürüyorum.
Hadi bay bay de videoyu durduralım, çok uzun olmasın.
Heh?
Bay bay de videoyu durduralım, çok uzun olmasın.
Tamam. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.